PTT emekçisi köle değildir.
PTT emekçisi köle değildir.
Emekçisi köle değildir.
Hep biraz da birbirimizi dinleyelim.
Sloganlar Ayhan abi de.
Yolsuzluk sizin, zarar bizim mi?
Yolsuzluk sizin, zarar bizim mi?
Yolsuzluk sizin, zarar bizim mi?
Yolsuzluk sizin, zarar bizim mi? Yönetim şaşırma, sabrımızı taşırma.
Yönetim şaşırma, sabrımızı taşırma. Yönetim şaşırma, sabrımızı taşırma. Evet değerli arkadaşlar, aylardır mücadele ediyoruz. PTT Genel Müdürlüğü'ne soruyoruz. Hepimizin bildiği gibi bir promosyon anlaşması yaptılar. Ellerine yüzlerine bulaştırdılar. Sonucunda da yeniden yapılanma deyip promosyonu unutturdular bize. Biz biliyoruz ki bunların sebebi PTT yönetiminin kötü yönetimidir. PTT'yi yönetemeyenler şu anda bunun sebebini personele yıkmaya çalışıyorlar. Biz defalarca uyarmamıza rağmen, kamusal nitelikli hizmet üretin dememize rağmen kadrosuz, güvencesiz çalıştırdıkları personel yüzünden kadroya geçilmeyen, güvensiz çalışan personel yüzünden şu anda PTT dibe vurmuş durumda. Bunun da en büyük sebebi iş bilmez PTT yöneticileridir. Onları bir kere daha buradan ıslıklarımızla, alkışlarımızla protesto ediyoruz. Personel kan ağlarken liyakatsız yaptıkları atamalar yüzünden memurdan yarattıkları müdürler, memurdan yarattıkları daire başkanları yüzünden PTT şu anda yolsuzluklarla boğuşuyor. Defalarca söyledik. 184 yıllık kurumu siz batırdınız. Dışarıdan gelen iş bilmez yöneticiler PTT'yi çökerttiler. Bunu da personele yıkmaya çalışıyorlar. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bu kurum bizim. PTT halkın diyoruz. PTT halkındır, satılamaz diyoruz hep birazdan. PTT halkındır, satılamaz. PTT halkındır, satılamaz.
Halkındır, Satılamaz.
Şu anda biz biliyoruz ki PTT Yönetim Kurulu'nda, PTT Yönetim kademesinde bir sürü iş bilmez yöneticiler var. Aynı zamanda da kamuoyunda yakın zamanda öğrendik. Ulaştırma Bakanlığı bünyesinde de bir sürü sahte diploması olanlar var. Bunlar PTT'yi yönetemezler. Bunlar bu ülkeyi yönetemezler. Bunları bir kere daha buradan kınıyoruz. Halkımızın boğazımızdan kestiğimiz, okuttuğumuz çocukların LGS sınavlarında, üniversite sınavlarında onlar diploma için mücadele ederken haksız, hukuksuz bir şekilde diplomaları alanları buradan bir kere daha kınıyor, ıslıklarımızla protesto ediyoruz. Hepimizin bildiği gibi bugün gelinen noktada PTT'de, kamuda memur sene üye olduğumuz sürece kamu çalışanları her zaman satılmaya mahkumdur. Şu anda da hepimizin bildiği gibi halkı yakından ilgilendiren, memur emeklerini, memuru yakından ilgilendiren bir toplu görüşme var. 7 dönemdir bir orta oyun oynuyor. 8.si de şu anda Çalışma Bakanlığı'nda oynanıyor. Memur Sen anlaştı. Halkımız, kamu emekçileri, memurlar yine yoksulluk ücretine talim etmek zorundalar. Toplu görüşme gerçek sendikalarla yapılır. Biat etmeyen yöneticilere gerçek sendikalarla yapılır. Biz defalarca söyledik. TÜİK rakamlarıyla sendikacılık yapmak bu halkı, kamu emekçilerini, memur emeklerini, işçileri satmaktır. Biz biliyoruz ki yine buradan bir sarı sözleşmesi çıkacak. Bunu da buradan kınıyoruz. Halkımızı yoksullaştıran TÜİK rakamlarıyla beraber halkımızı fakirleştirenleri buradan bir kere daha AKP hükümetini, memur seni alkışlarımızla, ıslıklarımızla kınıyoruz arkadaşlar.
Güvenli iş, güvenceli gelecek. Güvenli iş, güvenceli gelecek. Güvenli iş, güvenceli gelecek.
184 yıllık kurum bugüne kadar kar ederken, devlet güvencesindeyken AKP ile beraber PTT'ye atanan iş bilmez yöneticiler yüzünden, yapılan anlaşmalar yüzünden şu anda dibe vurmuş durumda. Yolsuzlukla boğuşuyoruz.
PTT'nin her tarafı yaptıkları anlaşmalar yüzünden 5 liraya aldıkları kokuyu 100 liraya sattıklarından dolayı, kuruma pazarladıklarından dolayı kurumun içinde o kadar iş bilen varken dijital arşivi başkalarına verip 5 liralık dijital arşivi 100 liraya 200 liraya yaptıklarından dolayı şu anda PTT çökmüş durumdadır. Bunun sebebi buraya atanan iş bilmez yöneticilerdir. Dışarıdan gelen, kurumu tanımayan, ülkesini düşünmeyen, kendini yerli ve milli ilan edenlere buradan bir kere daha sesleniyoruz. Sizin yerli ve milli olduğunuza biz inanmıyoruz. Ülkeyi 20 yılda karış karış sattınız. Bunlardan bir tanesi de PTT kurumudur. PTT kurumunu terk etmeyeceğiz. Sonuna kadar özelleştirmelerin karşısındayız. Telekom'la nasıl mücadele ettiysek şu anda PTT'de de bu mücadeleyi vereceğiz. Sonuna kadar PTT çalışanların da yanındayız. Süreci yakından takip ediyoruz. Yeniden yapılanmanın bir oyun olduğunu biliyoruz. Yapılan iş personeli tedirgin etmektedir. Buradan PTT yönetimini hep bir ağızdan kınıyoruz. Çünkü PTT yönetimi o kadar basiretsiz ki kendi çıkıp açıklama yapmıyor. Tetikçi sarı sendikaya açıklama yaptırıyor. Oysa ki bir yönetime düşen çıkacak personele şeffaf bir şekilde her şeyi anlatacak. Şu anda personel huzursuz. Biz Haber-Sen olarak, KESK Haber-Sen olarak sürecin yakın takipçisiyiz. Bunları öğrendiğimizde kamuoyuyla ve personelimizle paylaşacağız. Doğru haberi KESK Haber-Sen verir. Diğer sendikaların yaptığı yukarıda ağababalarından aldıklarını bize yansıtmaktır. Çünkü onların dışında bir şey yapamazlar. Bunu nereden gördük? Promosyon anlaşmasında gördük. Ağababaların dışında bir şey yapamadılar. Personeli sattılar. Tüm Türkiye'de bütün kurumlar dünyanın parasını alırken PTT personeline 66.500 lirayı 3 yıllığına layık gördüler. Buradan PTT yönetimini bir kere daha kınıyoruz. Promosyonun sonuna kadar takipçisi olacağımızı buradan bir kere daha deklare ediyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Değerli arkadaşlar, dediğimiz gibi bütün konuların takipçisiyiz. Bugün burada yapacağımız basın açıklamasıyla beraber süreci takip edeceğiz. Basın açıklamamızı yapmak üzere Genel Sekreterimiz Halil İbrahim Doğan'a söz veriyorum.
Değerli basın emekçileri, basın açıklamamıza hoş geldiniz. Basına ve kamuoyuna PTT'de emekçiler kaygılı. 184 yıllık tarihe sahip PTT'nin mevcut durumu içler acısı bir hale gelmiştir. Varlık Fonu, Türkiye Büyük Millet Meclisi KİT Komisyonu tutanakları, Sayıştay raporları ve PTT'nin kendi soruşturması sonucu ortaya çıkan usulsüzlükler ve yolsuzluklar sonucunda kurum her gün zarar üstüne zarar açıklamaktadır. 2018 yılından bugüne personel alımı yapmayan kurum mevcut personelin maaşlarını bile ödemekte zorlanmaktadır. PTT yönetimine göre personel giderleri yük olarak görülmektedir. Bu kurumun bugün zarar üstüne zarar açıklamasının müsebbibi çalışanların giderleri değildir. Emekçilerden SLA cezası adı altında para kesen, kırılan bir terminalin parasını bile emekçiye rücu ettiren, emekçinin içtiği suyun bile hesabını yapanlar milyon dolarlık yolsuzluklar hakkında hiçbir şey yapmamaktadır.
Yolsuzluk sizin, zarar bizim mi?
Yolsuzluk sizin, zarar bizim mi? Yolsuzluk sizin, zarar bizim mi? Bizler soruyoruz. Personel giderleri mi kurumu zarar ettiriyor? Yoksa 2 yıl boyunca tüm PTT merkezlerine kurduğunuz fakat bir kere bile kullanmadan toplattığınız Vera marka POS cihazları mı? Tüm PTT'lere dağıtılan fakat kalitesiz olduğu için hiç kullanılmayan koku cihazları mı? Dijital arşiv adı altında ayrılan bütçe, akıbeti bilinmeyen PTT altın alımı, birçoğu atıl halde duran PTT mobil araç filosu, yandaş firmaların kargolarını taşımak üzere neredeyse piyasanın 1/10 oranla yapılan kargo anlaşmaları, değerinin çok üstünde kiralanan iş yerleri, yönetim kadrosunda olanların keyfi harcama giderleri, kurulan iştirak şirketleri kurumun zarar etmesine yol açmıyor mu? Bizler biliyoruz ki bu zararın asıl sebebi PTT ile hiçbir ilgisi ve bilgisi olmayan liyakatsiz yöneticilerin kendisidir.
PTT çökmüyor, çökertiliyor. PTT çökmüyor, çökertiliyor. PTT çökmüyor, çökertiliyor.
Bugün gelinen aşamada kurum zarar ediyor gerekçesiyle küçülmeye yönelik yeniden yapılandırmaya gideceği söylentileri ayyuka çıkmış. Başta yetkili sendika tarafından ortaya atılan 399 kanun hükmünde kararnameye bağlı personelin kurumlar arası geçişi yönünde çeşitli haberler servis edilmektedir. Pek çok söylenti bulunmasına rağmen bu konuda PTT yönetiminden herhangi bir resmi açıklama yapılmamıştır. Konu hakkında görüştüğümüz PTT Genel Müdürlüğü yetkilileri ise bilgilerinin bulunmadığını beyan etmiştir. Tüm emekçileri geleceğini görememe yönünde büyük bir rahatsızlık ve endişe sarmış bulundadır. Promosyonun açıklandığı güne denk getirilen ve yetkili sarı sendika tarafından ortaya atılan bu iddiaların gerçekliği nedir? Varsa bir gerçekliği PTT yönetimi tarafından derhal açıklığa kavuşturulmalı, personelin tedirginliği ortadan kaldırılmalıdır.
Emekçi soruyor, yönetim susuyor. Emekçi soruyor, yönetim susuyor. Emekçi soruyor, yönetim susuyor.
Biz Haber-Sen olarak bir kez daha soruyoruz. Söz konusu yapılanma hakkında başta PTT Genel Müdürlüğü olmak üzere planlamayı yapanlar neden kurumsal açıklama gereği duymuyor? Konu hakkında kurumsal açıklama yapılmadığı için dedikodu şeklinde kulaktan dolma bilgiler kirli bir dezenformasyon oluşmasına neden olmaktadır. Fısıltı şeklinde yalan yanlış bu söylentiler PTT AŞ'nin dilinden düşürmediği, her soruşturmada emekçilerin ifadelerinde bahsettiği kurumun prestijine zarar vermiyor mu? Baş müdürlüklerle birlikte birçok müdürlük ve şubenin kapatılacağı, bölge müdürlüklerinin oluşturulacağı, bazı emekçilerin başka kurumlarda görevlendirileceği bilgileri ne kadar doğrudur? Böylesi bir planlamada emekçilerin önüne nasıl bir seçenek sunulacağı, emekçilerin en çok merak ettiği konuların başında gelmektedir. Her emekçinin bir aile düzeni bulunmaktadır. Emekçiler aile bütünlüğünün bozulması ve ikamet adresi dışında görevlendirme konusunda endişeler taşıdıklarından kurum tarafından şeffaf bir şekilde bilgilendirilmeleri gerekmektedir.
Emekçi soruyor, yönetim susuyor. Emekçi soruyor, yönetim susuyor. Emekçi soruyor, yönetim susuyor.
İdari hizmet sözleşmeli emekçiler ise başlarının üstünde Demokles'in kılıcı gibi sallanan İHS yönetmeliğinin 108. maddesi konusunda endişe duymaktadır. Taşeron olarak istihdam edilen emekçiler de kaygılı. Şanlıurfa'da başlayan parça başı dağıtım modeli olarak adlandırılan ve ülke genelinde yaygınlaştırılmak istenen bu model sonucunda çalışma haklarının ellerinden alınacağı konusunda emekçiler kaygı duymaktadır. PTT için düşünülen bu küçülme neticesinde özelleştirmenin şartları mı yaratılmak isteniyor?
Emeğe saygı, yağmaya son. Emeğe saygı, yağmaya son. Emeğe saygı, yağmaya son.
PTT emekçileri şunu iyi bilmelidir ki sendikamız Haber-Sen üye ayrımı yapmaksızın her emekçiyi dün olduğu gibi bugün de savunuyor ve yılmadan savunmaya da devam edecektir. PTT için planlanan yapılanma her ne olursa olsun sendikamız bu süreci yakından takip etmektedir. Hiçbir emekçinin hak kaybına uğramasına fırsat vermeyeceğiz. Her emekçinin çalışma hayatında istediği kurumda mutlu olması için mücadele ettik, ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz. Yaşasın örgütlü gücümüz, yaşasın KESK, yaşasın Haber-Sen!
Haber-Sen susmadı, susmayacak. Haber-Sen susmadı, susmayacak. Haber-Sen susmadı, susmayacak. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Evet değerli basın emekçileri, mücadelemiz burada son bulmayacak. PTT'de yapılan süreci sonuna kadar takip edeceğiz. Dediğimiz gibi Haber-Sen susmadı, susmayacak. PTT emekçilerinin yanında sonuna kadar olmaya devam edecek. Kolay gelsin, iyi çalışmalar arkadaşlar.